Abi sadece şu. Alta bastım. Gördüğünüz gibi. Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir Diablo bölümüyle yine karşınızdayım. Bugün sizde item nasıl kasılır, avcılık nedir, kan nedir ve anahtarla farm atmanın yolları ve en güzel item çıkarmanın ya bir sürü bir sürü bilgi anlatacağım arkadaşlar. Çok değerli birbirinden. Anlatmayla bitmez ama bitireceğiz bugün. Videoyu sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Eğer kanalıma ilk defa uğruyorsanız kanalıma da abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Yani o kadar emek harcıyoruz. Burada bu kadar tespit yapıp sizlere yeni sezona hazırlıyorum arkadaşlar. Çünkü oyuna gerçekten yeni başlayan kesim çok fazla. Bana geliyorlar. Nerede kasılır? Nasıl item kasılır? Yani en iyi ağaç kasma yöntemleri falan fistan Twitch kanalında yayındayken bana soruyorsunuz. Ben de bu şekilde bir video yapmaya karar verdim. Şimdi ilk başlamamız gereken, sizin de başlamanız gereken şeylerden bir tanesi avcılık övgüsü tahtası arkadaşlar. Avcılık övgüsü tahtası nedir? Ben bunu açıklayayım. Avcılık övgüsü tahtası arkadaşlar, buralarda belli görevler içerisinde mesela insanı sıkıştırmışlar kafesin içine, onu kurtardığınızda size avcılık övgüsü verir. Şu kızıl sunağı yaptığınızda avcılık övgüsü verir. Burada bazı etkinlikler oluyor turuncu şekilde falan fistan. Onlar yaptığınızda avcılık övgüsü verir. Şunu yaptığınızda avcılık övgüsü verir. Bunlar birikiyor birikiyor birikiyor. Ben de buraların hepsini almışım. Bunu almışım. Buraya geçmişim arkadaşlar. dokuz yüz sekiz birikmiş daha. Şimdi bunlar biriktiriyoruz. Tamam, yapıyoruz abi. Bunlar nedir? Şimdi bunu aldığınız av grubu zulası. Buradan yay atıyor ve birkaç tane daha. İçinden belli başlı itemler atıyor. Ne olduğunu tam olarak hatırlamıyorum. Ve biraz da kan atıyor arkadaşlar. Vampirlik besliyorsunuz kanla. Burası yüzük. Yüzük atıyor genellikle. Pantolon, kask, kolye, bu şekilde gidiyor bunlar. Bu vampirlikle alakalı. Geçen e, videolarımda bahsettim. Büyücüde burası nasıl olmalı? Teker teker videoda bahsettim arkadaşlar. Bu ve bu oraya gidiyor. Burası her sezon yenileniyor. Şunlar var arkadaşlar. Vampir ganimeti çuvalı ve vampir ganimeti kasası var arkadaşlar. Yani bunları çok fazla anlatmama gerek yok. Ayakkabı, zırh zaten bunlarla aynı şey. Bunlar da ayakkabı ve zırh atıyor. Bu da silah atıyor işte. Şimdi size o zulaların ne işe yaradığını göstermek istiyorum. Ben almıştım arkadaşlar. Bilerek sırf sizlere içerik olsun, siz de detaylı olarak inceleyin bilin diye açmadım. Şimdi şöyle dışarı alalım. Evet, geldik. Açıp kaçacağım. Bir dakika, şöyle düz bir zemine çıkalım hatta. Açıp kaçacağım. İçinden neler çıkacak beraber bakalım. Açtım. Evet, kürk astarlı çizme, bir tane ayakkabı, bir tane silah, bir tane daha silah çıkmış. Edebiyat anlaşması. Onlar bunlar oluyor. Ya evet, otuz beş güçlü kan düştü. Şimdi alıyoruz bunları. Aldığımızda otuz beş kadarı buraya, güçlü kan buraya aktarıldı arkadaşlar. Bunu da tıkladığınızda mesela burada işimize yarayan yok. Şuna bir daha basalım, bir daha işimize yarayan yok. Evet, bitti. Çünkü hepsi üç demiştik. <laughs> Her neyse, burada sarı itemlerimizi aldık. Nadir, nadir, nadir. Ha, bir tane kadim düşmüş gerçi. Her neyse, şu vampir ganimeti kasası açtık abi, kaçtık hemen.
Ne attın? yüz elli tane güçlü kan attı. Bağlı göz, kutsal, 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 vahşilik anlaşması ve bir miktar para attı. Devamına geldiğimiz ise burada bir tane turuncu ellik gözüküyor, eldiven, pantolon, yine bir silah. Bunun ne olduğunu merak ediyorum açıkçası, silaha ihtiyacım var. Aynı şekilde de buna ihtiyacım var. Bunu da merak ediyorum çünkü burada var zaten. Burada neden var? Şu Lord Zir'in kişisel zulası. Evet merhaba arkadaşlar, farklı bir günden merhabalar. Lord Zir'in kişisel zulasını aldım. Sırf bunu çekebilmek için, yani değişim, yüzümdeki değişim falan siz fark edin artık. O kadar zaman geçti, alabildim. Yani sırf size gösterebilmek için videoda çekeyim dedim. Açmadım. Ben de merak ediyorum ne çıkacağını. Sizle de beraber yapalım. Daha demin gördüğünüz gibi aç kaç yapacağım. Hadi bakalım.
Not while I'm in town.
Holy shit. Evet. Evet gördüğünüz gibi beş tane turuncu kadim attı. iki tane sarı kadim attı. yüz yetmiş beş homurdanan metalik atıyormuş bu arada. Onu da görmüş olduk. Ve yüz yirmi beş, yüz yirmi beş, yüz yirmi beş olmak üzere toplam bu kadar da güçlü kan attı arkadaşlar. Paketimizin içeriği bu kadar. Yani değer mi değmez mi size kalmış. Açıklama kısmında yazarsınız. Devam edelim. Altın homurlanan metaliklerle dolu şişkin bir sandık diyor arkadaşlar. Homurdanan metalikler bunlar. Ayrı bir video yapacağım sizlere. Ondan biriktiriyorum şu anda. De, takipte kalırsanız, bizimle olmaya devam ederseniz siz de bu bilgilerden yararlanırsınız. Avcılık bu şekilde arkadaşlar. Şimdi gidelim. Geldik abi, burada ne yapalım? Geldiniz buraya mesela, gideceksiniz şuraya, ağacınız varsa ağaç kasın. İlk öncelikle ağaç kasın abi. Çok fazla şey var. Gidelim bir yürüyelim yolumuza. Bakın daha başlar başlamaz durun. Şunları bir rahatsız etmemek için öldüreyim.
I need time. I'm out of mana.
Evet, içlerinden geçtik. Arayan edebiyat zulası arkadaşlar. Bunu açtığınızda şu şekilde kaçayım. Gördüğünüz gibi kadim kadim iki tane kan yemiş şundan ve edebiyat güçlü kan gibi şeyler düşüyor. Biraz daha araştıralım. Şimdi arkadaşlar açalım. Gördüğünüz gibi az bir şey daha attı. Şimdi bunlar bizim ne işimize yarayacak? Yani zaten düşüyor derseniz arkadaşlar bunlar free. Yani bu anahtarlar free düşüyor. Bunları ekstra item kasmak olarak düşünebilir.
I need time.
Yani sandıklardan çoğunlukla turuncu atıyor. Şu anda atmamasının sebebini anlayamıyorum. Biraz daha bakınalım çevreye. Mesela bir tane burada var. Açalım. Evet, bayağı bir attı. Evet, bir tane buldum. Hemen açtım, kaçtım. Evet, bayağı bir şey çıktı. Şimdi şöyle elektriklenen şeyler var. Haritada şu şekilde kare olarak gözükür. Açıyorsunuz. Şimdi üzerine çıkan yazana bakın. Bakın.
You saved my life.
Gördünüz mü? Avcılık övgüsü artı altı. Bu şekilde avcılık övgüsü kasacaksınız ve gideceksiniz mis gibi oradan ödüllerinizi alacaksınız. Bakın mesela ben buraya hiç gitmedim. Şöyle bir şey var. Eğer yakınızda adam varsa ve slot kesiyorsa onun kestiği slotlardan size de ödüller düşüyor. Böyle bir artısı daha var buranın. Yani ben yeşil bölgede farmlamayı aşırı çok seviyorum. Hatta boş zamanımın tamamını burada geçiriyorum. Neden diyeceksiniz? Hem kutudan servet çıkabiliyor. Yani aa bak burada mesela işemeli sıçmalı ayin var. Üstüne bir de turuncu attı.
I need time to I'm low on precious mana.
Evet. Abi o kadar da stun atmayın be. Biraz daha gezelim. Mesela şurada bir tane görev var. Onu da yapabilirsiniz. Fazladan X P. Mesela bir tane daha sandık. Evet, gördüğünüz gibi bolca aspect kazabilirsiniz burada.
I need time to
Ama şunlar da bizi bıraksa güzel olur.
out of mana.
Aslında güzel. Niye diyeceksiniz? X P kasıyorsunuz abi.
I need time to
Bir yandan item, bir yandan X P, bir yandan avcılık, bir yandan ağaç kesiyorsunuz. Mesela şu anda etrafıma baktığımda ne var? Şunun izini süremiyorum çünkü ağacım dolmuş.
I need time to prepare that.
Of of of. Ne diyorsun?
I need time to
Şimdi arkadaşlar bu ne böyle, yani ne oldu burada diyenlere şöyle açıklayayım. Burada arkadaşlar şu gördüğünüz kam yemi kaydı ise üç tane gerekiyor bunu açmak için. Bunu açtılar adamlar. Bunu açtığınızda buraya çeşitli iki tane üç tane boss atıyor. Bu bosslarda gördüğünüz şeyleri atabiliyor. Şu anda onu açtılar. Onları açtığında şurada böyle işaret, burayı şu şekilde değil de böyle daha böyle sinyalimsi bir işaret gönderir.
My burden is
Infosunu aldığım gibi buraya zınladım. Yani zaten görmüşsünüzdür illaki. Hemen şuradan bir depoma gideyim. Bunları da alayım. Umarım kaybolmazlar bu arada. Evet arkadaşlar, itemleri depoma aktardım. Bir tane pantolon kadim düşmüş, unique oluyor. Ona bakacağız. Kutsal, kutsal, kutsal gördüğünüz gibi. Burayı komple hiçbir bedel ödemeden kazandık abi. Şurayı alalım bir depoya. Zaten boşalttık amına koyayım. Şimdi neyimiz neyimiz varmış. Sadece Unique göstereceğim. Zaten gerisini göstermeme gerek yok. Unique'imiz bu şekilde. Donuk etkisindeki düşmana gereksiz. Buzcu değilim abi. Bana böyle daha elektriksel, daha şeyler güzel olurdu açıkçası. Ama bunun hiçbir şeyini değiştiremiyoruz. Unique'lerin efsunları değişmiyor bilmeyenler varsa. O yüzden bu benim için maalesef şu şekilde çöp abi. Gerisine hep sonradan bakarız. Şimdi şöyle bir şey daha ekleyeyim abi. Bakın gördüğünüz gibi şuralarda şeyler var. Abi duramayacağım ben.
I need more time.
Normalde videoyu bitirecektim ama ben duramayacağım. Dur şunu açayım. Yol üstü. Evet, bir tane aldık. Yol üstü derken
I need more time.
evet, yolda yürürken bile item alıyoruz. İtem farmlıyoruz. Öyle diyeyim. Bu neymiş? Şöyle bir gireyim bakayım.
Evet, bu boşmuş. Size bunu gösterdim. Bu yüz elli kan ile şundan açılabiliyor. Bu yapraklar ne oluyor biliyor musunuz? Size göstereyim. Şu elimde gördüğünüz şey yaprak oluyor. Şu anda gözüküyor mu bilmiyorum. Yap kan yemimiz kalmış. Şunu da alayım da kan yemi önemli. Videoda olsa alırım. O gördüğünüz şeyler, yapraklar, o demin şuraya attığım şey oluyor. Burada bir de şöyle kızıl sunaklarımız mevcut.
I need time.
on beş kan gerekiyor bundan. Şundan gerekiyor. Bunu açtığımızda neler olacak? Ben bunu size videoda göstereyim. Evet, çıktı bizim şeyler.
I need time to
Bunlara biraz dikkat edin çünkü bayağı güçlüler. Evet, anından da anladığınız üzere anlamışsınızdır. Arayan anahtarı düştü. Arayan anahtarı bu. Kontrol noktasına gitmeyeceğim. Evet, gidemiyorum. Abi salın beni, bir salın ya. Kurban olayım.
I'm not ready yet.
Evet, ne kesmeye geldik ne kesiyoruz abi. Evet, gördüğünüz gibi kristal hançer, kama kadim, hançer falan fistan.
I need time to prepare.
Bu tarzda güzel güzel ödülleri mevcut. Şunu da açayım da bu neymiş baş. Gördüğünüz gibi turuncu şeylerden birkaç tane kaptık buradan da. Evet arkadaşlar, yeşil bölgenin önemi bu videoda bu şekilde. Görevlerini bolca yapabilirsiniz. Ağaç kasabilirsiniz. Avcılık kasıyorsunuz. Kan yemi kasıyorsunuz. Kan yemi açtıkça bunları e, açma ihtimaliniz oluyor. Bunları açtıkça gördüğünüz gibi unique çıkabiliyor gibi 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 bir ton şey mevcut. Bu alanımız bu şekilde. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım video bilgilendirici olmuştur. Bana da destek olmak isterseniz, yeni sezona hazırlanıyorsanız Twitch kanalımızda yayınlarımız oluyor her akşam, oraya katılabilir ve YouTube kanalımdan da bana abone olarak destek sağlayabilirsiniz. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın. Selamlar arkadaşlar, tekrardan merhaba. Ee, şöyle bir şey eklemeyi unutmuşum ben. Mavi bölgenin, mesela ben de burası, diğer taraflarda da aynı şekilde olabilir. Kenar kıyı köşelerinde şu şekilde vampir kanalı diye bir yer bulunuyor. Eğer build kasmak istiyorsanız size şöyle söyleyebilirim. Yanınızda sağlam birisini alın ve burayı açın, oynayın.
I'm not.
Yanıma birisi gelirse videoyu devam ettireceğim. Birisini arıyorum şu anda. Tek başıma yapabileceğimi düşünmüyorum. yetmiş bir level'ım. Yani içerisinden çıkan boss artı vampir kanalı olduğu için kendi canımı emiyor, benim canımı. Çok zor. Yanıma birisi geldiğinde devam ettiririm. Böylelikle videonun da sonuna gelmiş oluruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, size bahsettiğim sunak, vampiri sunak bu.
I need time to prepare that.
Ben dayanmaya çalışacağım. Elimden geldiği kadar kalkanla malkanla bir şeyler yapmaya çalışacağım. Ama gerçekten çok fazla canım çekiliyor.
I need time to prepare.
Sol aşağıdan gördüğünüz gibi. Hatta basıyorum basıyorum bakın. Kalkan. Yok abi, dayanamayacağız, dayanamayacağız. Dayanamayacağız, bitme.
I need time to prepare.
Bana bitti. Pop bitti, pop bitti, pop bitti, pop bitti.
Ölme. Ah lan. Ah lan Pepe. Adam ne abi? Necromancer mı? Bu ne? Ben sadece izliyorum. Ben yaptım abi. Bakın. Kılımı kıpırdatmıyorum. Adam var diye bana da item düşecek şimdi. Oy. Arayan anahtarları üç tane görüyorum. Yukarıda dört oldu. Daha da geliyor. Arkadaşlar adamın yüz level full altmış üç sanırım dayandı. Gördüğünüz gibi daha da boss geliyor. Ben ilk başta öldüm. O kadar diyeyim ben size. Biraz sıkıntılı. Evet, şu anda mabet yıkıldı ama adamı bekliyorum. Onlardan da öldürsün. Halen daha geliyor. Oha. Görünüyor değil mi? Bakın şunlar yok. Bu şekilde. Adam beni de canlandırdı. Abi sadece şu. Alta bastım. Gördüğünüz gibi üç aşağıda, üç yukarıda, iki de şeyde tam tamına sekiz tane abi. sekiz tane. Şimdi toplamaya başlayalım. Evet, bir tane de burada dokuz. Hadi bakalım şöyle mis gibi, çiçek gibi. Oy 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 oy. Evet arkadaşlar, item kasmak istiyorsanız dediğim gibi bunu yeşil alanda bulacaksınız. Arkadaşınız veya ne bileyim bu şekilde bir tane arkadaş yapıyorsa direkt kullanacaksınız. Yetiyorsa gücünüz kesiyorsunuz. Yetmiyorsa benim gibi yatıyorsunuz yere, adamın kesmesini bekleyeceksiniz.
I cannot carry more.
Başka çareniz yok. Çünkü gerçekten fazla fazla vuruyorlar ve fazla fazla içimizden geçiyorlar.
My burden is too great.
Şunları alayım abi, içinde kaldı ya. Ee, bakayım T uzak mı? T uzak. Neyse, çok fazla uzatmadan burayı da gördüğünüz gibi size bırakıyorum gerisini. Umarım işinize yarar. Like unutmayın.